Evet arkadaşlar, devam edelim dersimize. Moladan sonra beş dakika bayağı uzun bir süre. Şimdi şu soruya bakalım. Benzerini biraz önce çözmüştük. Tekrar edelim. Ee, yine yapalım daha doğrusu. Bakın önce R'yi buluyoruz değil mi? R'yi bulalım önce. R neye eşit buradan? Eksi B'miz eksi dört bölü iki A'sı eksi iki yapıyor. Bu da kaç yapar? iki yapar. Hemen bu aralıkta mı diye bakıyoruz. Aralıkta değil gördüğünüz gibi. O zaman biz ikiyi yerine yazmayacağız arkadaşlar. Biraz önceki sorumuz, dikkat edin. Mesela R'yi bulmuştuk değil mi? Bak R'yi bulmuştuk. Bu aralıkta mıydı? Evet aralıktaydı. O zaman hem bunu yazmıştık, hem bunu yazmıştık, hem de bunu yazmıştık. üç tane değer yazmıştık. Şimdi ise bu, bu aralıkta olmadığı için bunu ne yapmıyorsunuz? Almıyorsunuz. O zaman biz sadece bir üç yazacağız, bir de altı yazacağız arkadaşlar. Yazalım. X eşittir üç için üç yazalım, eksi dokuz yapar. üç yazınca artı on iki yapar. üç yazınca yazacak bir şey kalmadı. kırk oldu. Toplayalım. Eksi dokuz ile on ikinin toplamı üç, kırk üç yapar. Burası kırk üç yapıyor. Şimdi altı yazacağım arkadaşlar. X eşittir altı için ne oluyor? altı yazınca eksi otuz altı yapar. Artı yirmi dört yapar. Burası altı yazınca. Sonra kırk yapıyor. Hesaplayalım. Eksi otuz altı ile yirmi dördün toplamı eksi on iki yapar. Eksi on iki ile de kırkı toplarsanız kaç yapacaktır? yirmi sekiz yapacaktır. yirmi sekiz. Şimdi o zaman şunu diyebiliriz bakın. Fx'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Yani kırk üç ile yirmi sekiz arasındaki her şey olur. O zaman fx dediğimiz ifade neymiş arkadaşlar? kırk üç ile yirmi sekiz arasında değerler alacak diyoruz. O zaman şimdi yirmi sekiz yirmi dokuz diye devam ediyor ya, bakın şimdi size pratik şey göstereceğim. yirmi sekiz yirmi dokuz nereye kadar? kırk üçe kadar. yirmi yedi tanesi yok. kırk üçten yirmi yediyi çıkarırsanız burada kaç tane sayı olduğunu bulursunuz. Buradan da sorumuzun cevabı on altı olacak diyoruz. Demek ki fx'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? kırk üçten yirmi sekize kadar yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir diye on altı tane sayı varmış diyoruz arkadaşlar. İşte parabolün alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? En büyük değeri kaçtır? En küçük değeri kaçtır tarzı soruları bu şekilde yapacağız. Devam edelim. <clears throat> Parabolünün denkleminin belirlenmesi. Buna bakalım şimdi. Ee, şimdi arkadaşlar bize grafik verdiği zaman, bize grafik verdiği zaman biz e, hani şu grafiği kestiği noktaların ne olduğunu biliyoruz. Grafiği kestiği noktaların bizim parabolümüzün denkleminin kökleri olduğunu biliyoruz. Şimdi buraya bakaraktan hani biz hep denklemi veriyorduk, e, grafiği soruyorduk. Şimdi grafiği vereceğiz. Grafiği verdikten sonra denkleme atış yapacağız. Biz bir de şuraya bakacağız arkadaşlar. Bir buraya bakacağız, bir buraya bakacağız. Kökler bunlar. Bir de buraya bakacağız. Yani tepe noktasına da mümkünse bakabiliriz arkadaşlar diyoruz. Şimdi bakalım, ben size bunu bir izah edeyim. Yanında grafiği verilen fx parabolünün denklemini yazalım demiş. Bak şimdi.
Şimdi bu bir kök, tamam mı? Şimdi fx'i yazıyorum. Lütfen iyi takip edin. Yoksa bunun çözümü uzun mu? Bir bakayım bir. Çözümünü koymamışlar mı? Koymamışlar. Başka bir yerde demek ki. Şimdi arkadaşlar fx parabolünün denklemini yazalım demişim. Fx eşittir. İyi izle lütfen. Şimdi bir üç yazdığımda sıfır olacaksa o zaman x eksi üç diye bir çarpan olacak. Hani üç yazınca sıfır olması lazım. Ya da bunun katı olması lazım. Çarpı diyoruz. Eksi bir yazdığında da sıfır olacaksa eğer bu da x artı bir olacaktır. Bir de bunun kat sayısı vardır. Bilmiyoruz çünkü. Hani üç yazınca burası dört olsa, beş olsa, altı olsa yine üç yazınca sıfır yapar. Yine eksi bir yazınca sıfır yapar değil mi? Evet. Arkadaşlar şimdi bu m'yi bulmak için işte bu noktayı kullanacağım. Bu nokta nokta olarak kaça eşittir? <clears throat> sıfıra ikiye eşittir. Yani ben buraya sıfır yazarsam, buraya sıfır yazarsam sonucum kaç çıkacak benim? iki çıkacak. Denklem bu. Şimdi yazalım. sıfır yazdığım zaman burası m çarpı eksi üç çarpı sıfır yazdığım zaman bir eşittir iki. Buradan da m kaça eşit oluyor? Burası eksi üç yapar. Bunun altına attığımız zaman eksi iki bölü üç olur. Şimdi son halini yazıyorum. Arkadaşlar fx dediğimiz parabol eksi iki bölü üç çarpı, burayı da açalım isterseniz. X kare gelecek. Buradan x gelecek. Eksi üç x gelecek. Eksi iki x olacak. Sonra eksi üç olacak. İşte bizim parabol denklemimiz bu olmuş oluyor. Böyle bırakabilirsiniz ya da eksi iki bölü üçü dağıtabilirsiniz içeriye. Ama parabolümüzün denklemi böyle saçma salak bir şey çıktı. Genelde aslında eksi iki bölü üç değil de eksi iki çarpı falan olsa. Zaten bakın kollar aşağı doğru olduğundan dolayı, değil mi? Kollar aşağı doğru olduğundan dolayı eksi çıkması gerekiyordu. Eksi çıktı. <clears throat> Tekrar izah ediyorum. Şurası denklemimizin kökü. Burası da denklemimizin kökü. Buraya bakaraktan işlem yapacağız arkadaşlar. Evet, geldik buna. Şimdi bu denkleme şöyle uzaktan baktığımız zaman arkadaşlar şuradaki C'yi ben hemen buldum. Nereden buldun hocam? Arkadaşlar y eksenini kestiği nokta üç. C buradan üç çıkıyor. Burası bakın şu kısımla şu kısım eşit olduğundan dolayı o zaman aslında bunun R'si tam burası oluyor. Yani R sıfır oluyor. Arkadaşlar R'nin sıfır olması demek eksi B bölü iki A'nın sıfır olması demektir. E bunun sıfır olabilmesi için de B'nin sıfır olması gerekiyor. Tamam, onu da bulduk. B'yi de bulduk. B de buradan sıfırmış. Gelelim A'yı bulmaya. Şimdi denklem şöyle olmadı mı? Ax kare oldu değil mi? Ax kare. Bu yok zaten. Artı üç. E peki arkadaşım şurası kök değil mi? Burası kök değil mi? Yazalım bir tanesini. Yani ne demek bu? üç yazarsan sonuç sıfır olur demek. üç yazıyorum o zaman buraya. üç yazınca sonucumuz sıfır çıkacağına göre sıfır eşitledim. üç yazdım. dokuz a Sonra artı üçü diğer tarafa atarsam eksi üç olur. A da buradan kaç bulunur? Eksi bir bölü üç bulunur. Bize A artı B çarpı C'yi soruyor. Arkadaşlar B zaten sıfırdı. Geç bunu. A'nın yerine eksi bir bölü üç yazacağım. Çarpı C. C'yi neredeydi? Şurada. C de üçmüş. Şu üç ile şu üçü götürürsek sorumuzun cevabına eksi bir deriz diyoruz. İşte böyle çözeceğiz arkadaşlar. İnanın bu konu T Y T konusundan çok çok daha keyifli bir konu. E, T Y T'de mesela problemleri okuması, anlaması, ne yapacağına karar vermesi varken burada ise bilgi var. Bilgiyi kullanıyorsun. Hani ben diyorum ki bak şu sayı mı? E, buradaki sayı eşit. E, bunlar eşit mi? O zaman demek ki R sıfır. Yani R sıfır ise şu B sıfır oluyor. Bakın takır takır gidiyor. Yani bilgiyi kullanmak işte bu oluyor arkadaşlar. A Y T'de o yüzden gerçekten çok rahat edersiniz. Şimdi parabol konusu A Y T kısmında geliyor. Biliyorsunuz bu sene türevdi, integraldi, limitti. Hani bu konular olmadığından dolayı bunlardan bir tane gelmeyecek büyük ihtimal. Bayağı fazla bir soru gelebilirler. Belki iki tane, üç tane parabol sorusu sorabilirler. Kolay mı? Kolay. Hani yapar mısınız? Evet yaparsınız. Buna inanıyorum. Arkadaşlar sadece dikkatli olun ama genelde işte böyle bir kaygı var, bir korku var. Hani parabol deyince insanlar, öğrenci arkadaşlarımız genelde korkuyorlar. Geldik buna. Bak şimdi. İnanın çok kolay ya. Bakmayın böyle karışık kuruşuk göründüğüne. Hemen ben şuraya odaklanıyorum bakın. Eksi on iki. Yani son sayı eksi on iki olacak. Kollar da yukarı doğru mu? Evet. Şimdi kolları yukarı olmayanları eleyelim bir kere. Hangisini eleyelim? Ha, E şıkkı gitti. Eksi on iki olduğuna göre ah bu da gitti. Şuradan bir bölü iki çarpınca eksi on iki gelir, eksi on iki gelir. Tamam. Şu an iki tanesi gitti. Bu da eksi on iki. Şu da eksi on iki. Üç tane şık kaldı. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Bak. Şurası altı. Kök değil mi? Evet. Ne demek bu? altı yazarsan sıfır olur demek. Bu ne? Bu da kök. Eksi dört yazarsan da sıfır olur demek. E peki şunu yapalım. Aa bak ne geldi aklıma. Arkadaşlar bunlar ikinci dereceden denklem değil mi? Evet. Bu kök, bu da kökse kökler çarpımı kaç yapıyor? Bak bak bak. Kökler çarpımı, çakala bak sen. Kökler çarpımı altı ile eksi dördün çarpımı eksi yirmi dört yapıyor. Evet. E kökler çarpımı C bölü A değil miydi? O zaman C bölü A eksi yirmi dört olması gerekiyor. Doğru mu? O zaman C bölü A eksi yirmi dört yapar mı burada? Bakın. Şurada yapıyor mu? Yapmıyor. Değil mi? Evet, eksi yirmi dört yapmıyor. E burada da yapmıyor. Burada da yapmıyor. O zaman bir yerde problem var. Peki nerede problem var? Arkadaşlar altı yazınca sıfır yapacağız. Bakalım şunu elemiştik zaten. Şurası eksi on iki olduğu için. Ee, peki altı yazsak burası otuz altı yapar. Eledik ama bakayım altı yazsak on iki yapar. Ee, burası kırk sekizden yirmi dört çıkınca sıfır yapmaz. Geç. altı yazsak otuz altı yapar. altı yapsak kırk iki yapar. Bu da olmaz.
altı yazsak otuz altı yapar. altı yazsak eksi on iki yapar. Bu da olmaz. Şu gelmiş oldu. Sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Bu da gitti. Bunu zaten elemiştik. Kolları yukarı doğru çünkü bunun. Ama buradaki problem, ha evet. Bakın burada bir bölü iki var. Burada da bir bölü iki geleceğinden dolayı sıkıntı oluşmuyor. Bunun kökler çarpımının eksi yirmi dört olduğunu görüyorsunuz zaten. Şu çok önemli değil arkadaşlar. Ben demin bir bölü ikinin x karenin katsayısı gibi algıladım. Öyle değil. Eksi yirmi dört bölü birden eksi yirmi dört yapar. Cevabımız direktmen aslında buydu diye söyleyebiliriz. Evet, geçtim. Geçtik. Şuna bakalım arkadaşlar. X ekseni iki ve beş olan noktada kesen. Hemen yapalım isterseniz şöyle. Arkadaşlar iki ve beş neresi? Şurada. iki ve beşte kesecek. Parabolü de sıfıra eksi onda kesecek. Eksi on şurası. O zaman parabol şöyle bir şey demek ki. Hop. Böyle geliyor. Burası eksi on. Şurası iki. Şurası da beş. Yani bunu diyor yani. Kolları aşağı doğru olan bir parabol demek ki bu. Çünkü iki ve beşten geçip de şurayıdan geçirecek şekilde çizebilir miyiz? Çizemeyiz. Yani eksi ondan geçecek. ikiden ve beşten geçecek olmaz. Böyle çizemezsiniz çünkü buradan kesmiş oluyor. Arkadaşlar bak. Fx eşittir diyorum. Eşittir. beş yazınca sıfır olacağına göre x eksi beş diye bir çarpan olacak. Çarpı. iki yazınca sıfır olacağına göre x eksi iki diye de bir çarpan olacak. Tamam. Bir de m diyeceğiz buraya. Bilmiyoruz çünkü bunun katsayısının ne olduğunu. Tamam. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi bir de şunu kullanacağım. Bakın. Bu sıfır yazınca eksi on yapıyor. Yani buraya ben renklendireyim bunu bir. Buraya sıfır yazınca, buraya sıfır yazınca sonucumuz eksi on olacakmış. Yapalım. Burası o zaman m çarpı eksi beş çarpı eksi iki eşittir eksi on. O zaman arkadaşlar şurası on yapıyor bakın. Onu da bunun altına atınca m kaç olur burada? Eksi bir çıkar. Değil mi? Şurası artı on yapıyor. Artı onu bunun altına attığımız zaman buradan da cevabımız eksi bir çıkar. Bize m'yi sormuyor. Bize f biri soruyor. Biz o zaman fx'i bulduk. Fx'imiz ne çıktı? Hemen yazalım. M'yi eksi bir bulmuştuk. Eksi x eksi beş çarpı x eksi iki arkadaşlar. Ne soruyor bana? f biri soruyor. bir yazıyorum. Buraya da bir yazıyorum. Buraya da bir yazıyorum. Ne oldu bakalım? birden beş çıktı. Eksi dört. Eksi dördün de var. dört. Çarpı birden iki çıktı. Eksi bir yaptı. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı kaç olur? Eksi dört olur arkadaşlar. Demek ki sorumuzun cevabı buymuş diyoruz. Hop geçtik. Şuna bakalım şimdi. Bu da fena bir soruya benzemiyor. Yandaki parabolde baş kat, parabolde baş katsayı eksi birdir. Parabolün tepe noktası nedir demiş. Şimdi O C uzunluğu Hmm, parabolümüz yani şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Y eşittir x kare değil mi? Baş katsayısı bu olmuş ya. X kare diyeceğiz. Sonra burada artı mx diyeceğiz. Bilmiyoruz çünkü ne olduğunu. Pardon, eksi birde eksi x kare yazacağız. Sonra bir de B noktasını da vermiş. sıfıra altıymış şurası. Burası altı ise o zaman burası da altı olmuş oluyor değil mi? Şurası altı oluyor demiştik. Tamam. Şimdi arkadaşlar A O uzunluğu, yani şurası O C'nin üçe bölünmüş hali. O zaman şu O C'ye biz üç x dersek, hani bilmiyoruz ne olduğunu. üç x dersek buraya üç x'i de kaça böleceğiz? üçe böleceğiz. O zaman burası ne olacak? X olacak. Şunu diyebilir miyim? Yani burası üç x'e, burası eksi x. Yani köklerden bir tanesi üç x'e, diğeri de eksi x'tir diyebiliriz. Çünkü öyle söylüyor. O C'nin üçe bölünmüş hali. O C'ye üç x dediğimiz zaman burası da ne olacak o zaman? X olmuş olacak. Şu beraber x. Ama burası da eksi x olacak. Yani şunu demek istiyorum. Burası iki birimse eğer, burası eksi ikiye karşılık gelmiş olur. Arkadaşlar şimdi bunu bulduktan sonra şunu yapalım. Ee, sonuçta denklemimizin kökleri değil mi bunlar? Evet, bunlar kökleri değil mi? Yani üç x ile eksi x denklemin kökleri. O zaman şunu diyebilir miyiz? üç x ile eksi x'in çarpımı, kökler çarpımı eşittir denklemin kökler çarpımı. Bak süper bir nokta burası. Denklemin kökler çarpımı altıyı eksi bire böldüğümüz zaman eksi altı yapacaktır. Şu eksi, şu eksiyi artı yapar. O zaman üç ile de altıyı sadeleştirirsem burada iki kalır. Burada x kare var. X kare iki ise x buradan kök iki çıkar. Bir de eksi kök iki çıkar ama biz x'e burada pozitif olarak kabul ettik gördüğünüz gibi. O zaman x dediğimiz sayı kök iki olarak bulunuyor arkadaşlar. Bak. Şimdi parabolümüzün tepe noktasını sormuş. Parabolümüzün tepe noktasını bulmak için buradaki m'yi bulmamız gerekiyor. Bizim o yüzden e, şu kök ikiyi şurada yerine koyarsak burası üç kök iki yapar. Değil mi? Burası da eksi kök iki yapar. Soruyorum size. Bunlar denklemin kökleri. Kökleri toplamından m'yi bulabilirim. Kökler toplamı ne yapıyor burada? Eksi b bölü a'ydı kökler toplamı. Eksi m bölü kökler toplamından a'sı bir. Buradan m çıkar. M eşittir kime? Kökler toplamına. Yani üç kök iki ile üç kök iki ile kimi toplayacağım? Şunu uzatalım biraz. Eksi kök ikiyi toplayacağım. O zaman arkadaşlar m'nin kaç çıktığını görüyorsunuz. iki kök iki çıktığını görüyorsunuz. Şimdi denklemi daha güzel yazalım. Y eşittir diyorum. Eksi x kare. Sonra m'yi bulduk. Ne bulduk? iki kök iki bulduk. Artı iki kök iki x. Abi başka sayı bulamadılar mı ya? Bu ne yapmış böyle? Sonra artı altı. Tamam. Şimdi zaten kök ikiyi çocuk görünce mahvolmuştur zaten. Evet.
Şimdi bakın. <laughs> Şimdi burada tepe noktasının apsisini bulalım. Allah'tan tepe noktasının apsisi bakın görüyor musunuz? Hepsi tek bir tane. R'yi bulmaya gerek, K'yı bulmaya gerek kalmayacak. Eksi B bölü iki A'ydı hatırlarsanız. Eksi B'miz kaç yapıyor buradan? Eksi iki kök iki bölü A'sı da eksi bir'di. O zaman burası eksi iki yapar. Eksi iki artı ikiyi götürürse R'si kaç oldu arkadaşlar? Kök iki. O zaman kök iki ile başlayan da şurası var diyoruz. Demek ki sorumuzun cevabı buymuş diyoruz. Parabolümüzün tepe noktası buymuş. Bakın hani soru evet biraz zor gibi görünüyor ama hani kök ikilerden, şunlardan, bunlardan kaynaklı zor gibi gözüküyor. Arkadaşlar şunu zaten geliyor dikkat ederseniz. O C'nin yarısı yani üçe bölünmüş hali. O yüzden O C'ye üç x dedim. Hani x de diyebilirim ama kesirlerle uğraşmak istemediğimden dolayı O C'ye üç x diye bir bilgi verdim. Burası üç x olunca burası da ne oldu? X oldu. Çünkü üç x'in üçe bölümü A O uzunluğuna eşit oluyor. Yani şu kısma eşit oluyor. Dolayısıyla bunu yaptık. B'yi de zaten bana vermişti. Sonra kökler, bunun kökler çarpımını ve kökler toplamını kullandım arkadaşlar. Oradan e, soruyu çözmüş olduk. Evet geldik buna. Bak bu da hoş bir soru arkadaşlar. Benim hemen gözüm şuraya takıldı ve kollarının yukarı doğru olduğuna kanaat getirdim. Yani kollar yukarı doğru olduğundan dolayı x karenin katsayısı pozitif olacak. C buradan altı çıkacak. Yani sadece bunlara bakarak şıkları bir incelemek istiyorum. Bir kere kollar yukarı doğru olacağından dolayı hop bu olamaz. İptal. Sonra C altı olacağından dolayı o zaman bu da olamaz. Bu da olamaz. E bu da olamaz. İşte al sana sorunun cevabı. Gördünüz mü? Ne kadar basit. Şunu hiç kullanmadım bile. Yani bir yazınca beş çıktığını kullanmadık bile gördüğünüz gibi. Ama bu da ne işe yarıyor? Hani diyelim ki iki şık arasında kalmış olsaydık ne yapacaktık hocam o zaman? Arkadaşlar bu bir yazdığınızda beş bulacağınız anlamına geliyor. Gerçekten de bakın şurada bir yazın. bir. bir yazınca eksi iki artı altı. altı, yedi, yedi eksi ikiden de cevabımız kaç oluyor gördüğünüz gibi? beş oluyor. İşte bu anlama geliyor. Hani belki bununla bunun arasında kalsaydım eğer cevabı şunu deneyerek ne yapacaktık? Bulacaktık. <clears throat> Evet, şimdi denklem bulmayı e, ya da parabolün denklemine bakarak parabolün e, denklemini yazmayı öğrendik. Şimdi bir de parabolün arkadaşlar tepe noktasını verirse eğer, tepe noktası biliniyorsa biz o zaman nasıl yazacağız? Şu formülü kullanacaksınız bu sefer de. Tepe noktası belli olan parabol denklemi a çarpı x eksi r'nin karesi, bu eksi standart, artı k. A değerini bulmak için de başka bir nokta daha vermesi gerekiyor size. Bulmak için F C eşittir. Ya tabii bunu vermesi, ya illa burayı verecek diye bir kaydı yok. Başka bir nokta verir. Şurayı verebilir, burayı verebilir, fark etmez. Yani örnek vereyim bununla alakalı. Mesela tepe noktası ikiye üç olan parabolün denklemi nedir dediğimiz zaman biz bu sefer şunu yapacağız. Bakın yukarıdaki mantık. Fx eşittir diyorum.
İşte yine katsayısını bilmiyoruz A diye. Onun için bir nokta daha vermesi lazım. Ee, sonra çarpı e, ne diyeceğim? X eksi R. R'si kaç burada? iki. iki yazacağız. Bunun karesi artı K diyeceğiz. Yani üç diyeceğiz arkadaşlar. Hocam bu A'yı ne yapacağız? Arkadaşlar bu A'yı bulmak için size şöyle de söylemesi gerekiyor. Tepe noktası ikiye üç olan ve işte örnek veriyorum üçe beşten geçen, üçe beş noktasından geçen parabol denklemi dediği zaman bunu yazıyorsunuz. Tekrar bunu burada kullanacaksınız. Nasıl? Onu da hemen göstereyim. Lafını ettik. Ortada kalmasın. Yani buraya üç yazınca sonuç beş çıkacak. Yani eşittir beş olacak. İşte buradan A'yı bulmamızı sağlayacağız. üç eksi iki bir. birin karesi bir. A yapar burası. A artı üç eşittir beş. A da buradan kaç oluyor? iki. Yani sadece tepe noktasını vererek biz denklemin tamamını ne yapamıyoruz? Yazamıyoruz. Evet arkadaşlar, en son burada kalmış olalım. Bir sonraki dersimizde de bununla alakalı şu şekilde örneklerimiz var. Bunları çözeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.